Dostlar herkese hello. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir PES 2024 mobil videosuyla karşınızdayım. Maça geçmeden önce yukarıdan bir videoyu beğenirseniz, aşağıdan da kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Hadi gelin yavaştan maçımıza geçelim. Güzel abi, bir rakip buldu. Bağlantı seviyesi de gayet iyi. BTG Abara. Ada bak. İlginç. Vur oğlum. Allah kahretsin. İstedim ki hani birazcık topu kontrol etsin. Dedim ki hani birazcık topu kontrol etsin, öyle vursun. Demek ki kontrol etmek gerekmiyormuş abi. Direkt yapıştıracaksın. Faul. Sıçtık. Tamam abi, çok güzel. Bir alsak, bir alsam şöyle. Az siktir. Ben bunu nasıl yedim ya? Ben bunu nasıl yedim ya? Ben bunu nasıl yedim ya?
Abi lanet olsun ya. Allah çarpsın lanet olsun ya. Yani bir adım işte Messi'yi bu yüzden kontra vermiyorum abi. Bir adım alsa bak, sadece bir adım alsa Messi, yemin ederim orada aldı götürdü. Uf. Yani bir adım önde olsa orada alıp götürdü ya. Of. Şu iğrenç paslaşmayı gerçekten yapacak mısın ya? Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, en epik bir gol olabilirdi ya. Bu ne abi? Buna hile mi var?
The attendance for this match was 71,649.
Uf.
Number 10, Messi. Number 11, Griezmann. Number 21, Mohamed Salah. Coming on the field, number 20, Neymar. Number 24, number 7, Mbappe. Substitution.
Mesela yaptığı bir hata.
There will be 3 minutes added time.
Yok abi, olmayınca olmuyor ya. Olmayınca olmuyor. Olmayınca olmuyor abi. Neyse dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Her maçı kazanacağız diye bir şey yok ama tabii üzücü oldu bu maç bizim için bir tık. Yani kaleyi bulan
And we come to you now
şutu bile adamın neredeyse yer yer ya. Neyse.
for our charity.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.